Yani şu anki planlarım içinde çalışmak yok. Yani hedeflerim arasında da yok.
Olur mu öyle şey canım? İnsan çalışmadan yaşar mı?
Çalışmak için bir nedenim yok.
Çalışıp para kazanırsan yazın en güzel tatili sen yaparsın.
Ne kadar süre tatil yaparım mesela?
İki hatta üç hafta.
Nerede mesela?
Bodrum'da.
Ben zaten on iki ay orada yaşıyorum. Bana her gün tatil, Muğla'da her yer Bodrum. Çalışmak bir çeşit esarettir. Sistem kredi yoluyla sizi borçlandırır. Sonra da o borcu ödemek için daha çok çalışmak zorunda bırakır. Daha çok mal edinme hırsı modern köleliktir. Yani insanların daha fazla çalışmaya ihtiyacı yok ki. Yani çalış çalış çalış, yiyeceğin bir tas yemek. Ne kadar ev alırsan al, oturacağın bir tane istiyorum ki illa sigortalı bir iş diye tutturdu. Ya insanlar emekli olunca rahat edebilmek için bütün hayatları boyunca perişan oluyorlar. E ben zaten rahatım. Niye emekli olayım ki? Doğada emeklilik diye bir şey yok ki. Yani emeklilik insanların uydurduğu bir şey. Siz hiç doğada emekli olan bir kuş gördünüz mü?
Vallahi Gülfidan Hanım, senin oğlan bizden yüz yıl ileride. Yani çalışmasına <laughs> gerek yok ki.
Ben